Renderforest dot com.
Evet arkadaşlar, aracımızın start stop hatası veriyordu son bir aydır sık sık. Havalar da iyice soğudu. Evet, bunun için bir ölçüm yaptırdım. Yaptırdığım ölçüde arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzde altmış beş sağlamlık durumu çıktı. Yani burada gördüğünüz gibi kötü akü değiştir tavsiyeleri var. Bu testi. Start stop hatalarının yüzde sekseni yüzde doksanı arkadaşlar akünün eskimesinden dolayı. Şunu öğrendim. Bizim akülerimizde arkadaşlar iki farklı model varmış. Jel kullanılmıyormuş. Su olarak kullanılıyormuş jel yerine. Buna E F B akü diyorlar. E F B akü de Mutlu marka olarak altı yüz yirmi beş T L fiyat aldım ve değiştiriyorum. Evet arkadaşlar, araç akümüzü değiştirdik. Arkadaşlar akü değiştirince ardından beş on dakika sonra ya da biraz kullanımdan sonra bu uyarın gideceği söylendi. Şimdi bir yaklaşık iki yüz kilometre yapmıştım. Arabayı kapatacağım. Bir de akşam bineceğim. Bakalım bir fark olacak mı? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz akşama. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Aracımıza bindik. Bakalım start stop hatası verecek mi araç? Evet, çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi start stop hatası gitti arkadaşlar. Bakın. Devre dışı bıraktım. Aktif ettim.
Evet arkadaşlar, sorunun aküde olduğunu fark ettik. yüzde altmış beşlik akü gücüne düştüğü için akünün değişmesi gerekiyormuş. Değiştirdik ve sorunumuz çözüldü. Bakın start stop devrede dedi. Şimdi kapatıyorum. Start stop devre dışı. Evet, start stop'u, start stop'u kapatmış oldum. Evet arkadaşlar, sorun çözümü bu. yüzde doksan bütün araçlarda, özellikle Megane araçlarında, özellikle üç yaşına ve daha yukarıdaki araçlarda yaşanıyorsa bu sıkıntı, direkt akünüzü ölçtürün. Daha sonra çözümü kendiniz yapmış olursunuz. Zaten havalarda soğuyunca akü aniden sizi yolda bırakma ihtimali var. Bunu riske etmeyin. O yüzden akünüzü değiştirin. Kanalımdaki diğer videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Faydalı video olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Diğer kanalımdaki diğer videoları ve kanalımı da beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın, esen kalın.